Değerli dostlar, tekrar hoş geldiniz. Beynini Yönet serisinde anlayarak hızlı okuma konusunda şu ana kadar 3 tane video yaptık. Çok değerli hocam, bu alanın duayeni, bu alanın sahada üst düzey yöneticilere, şirketlerin yıldızlar olarak belirlediği çalışanlarına, sanayi ve ticaret odalarına, iş insanlarına ve Anadolu'da birçok şirkete bu alanda hizmet veren, danışmanlık hizmeti veren, eğitimler veren çok değerli hocam Fikret Aslanyürek hocamla tekrar beraberiz. Şu ana kadar o 3 videoda Beynini Yönet başlığı altında tekrar hatırlatayım. 1, anlayarak hızlı okuma var. 2, zihin haritaları var. 3, hafızada tutma teknikleri var. 4, 5, 6 diye gideceğiz. Ama anlayarak hızlı okumada 3 videomuzu tamamladık. Okuduklarımızı nasıl daha güçlü bir şekilde zihnimizde tutabiliriz kısmına giriş yaptık. Zihin haritaları dedik. Orada bıraktık sevgili hocam. Topu tekrar size devrediyorum burada.
Eyvallah hocam. Çok teşekkürler. Sağ olun. Selamlar. Hem size hem de bizi dinleyecek, izleyecek olan kıymetli dostlara. Aslında eskiler bu işin anahtarını bize vermiş sevgili hocam. Söz uçar, yazı kalır demiş. Biz de geleneği oradan kaldığı yerden devam ettiriyoruz. Diyoruz ki söz uçar, yazı kalır, yazı gider, harita kalır. Peki neden harita kalıyor? Bu işi ondan ayıran şey ne? Şimdi ben yine böyle birkaç tane şey ekrana yansıtayım istiyorum. Ama bu zihin haritasına geçmeden önce neden söz uçar, yazı kalır, yazı da gider, harita kalır meselesine şöyle bir ufak girizgah yapalım.
Hocam önceki videolarda yaptığın simülasyonlara benzer bir simülasyona mı giriyoruz gene?
Yok, şu an girmeyeceğiz. O şu an için hani 3N diyoruz ya sevgili hocam, 3N.
Tamam.
Yani bize hep ne yapmamız gerektiği söyleniyor. Ama Simon Sinek'in çok güzel bir videosu var. Diyor ya hani TED konuşmasında neden ile başlamak diyor. Yani hem bizim ikna olmamız hem karşı tarafın bir konuda ikna olması için önce nedeni ortaya koymamız lazım. Şimdi biz bugün neden zihin haritaları? Bunu konuşacağız. Ama bir sonraki videomuzda da aynı hızlı okuma tekniklerinde yaptığımız gibi bu işin dijital dünyadaki kullanım araçlarından da bahsedeceğiz. Hem manuel hem dijital. İkisine de ihtiyacımız var. Birini diğerinin yerine koymadan, alternatif bir şey olmadan ikisini de birlikte yöneteceğiz. Şimdi bundan 4-5 sene önce ben İtalya'ya gittim. Biliyorsunuz hep sohbet ediyoruz, konuşuyoruz ya. Hani kitaptan okumak, öğrenmek çok güzel ama gezerek, görerek, onunla birlikte okuyarak öğrenmek ayrı bir şey. Şimdi aynı dönemlerde yaşamış iki insandan bahsedeceğim size. Bir tanesi bilim insanı, sanatçı kimliğiyle öne çıkan, birçok tabii farklı o hani Hazerfen diyoruz ya, birçok farklı yönü olan birisi Da Vinci. İkincisi de yine aynı dönemde zamana, o çağa damgasını vurmuş bir devlet adamı Fatih Sultan Mehmet. Şimdi bu ikisi arasında nasıl bir aslında benzerlik var? Şimdi Da Vinci'yi tabii anlatmak için böyle hakikaten sayfalar, satırlar, saatler yetmez de bu benim çektiğim bir kare. Hani buna benzer çok kareyi Google'da girdiğimiz zaman bulabilirler sevgili dinleyenler, izleyenler. Da Vinci Müzesi yazdıklarında, ama şimdi buraya bakınca şunu görüyorsun aslında. Çok fazla çalışma notu var Da Vinci'nin. Ama bu çok fazla çalışma notunu alırken aynı zamanda görsellerden de çok fazla yararlandığını görüyoruz sevgili hocam. Aynı şey bakın bugün Topkapı'daki Panorama 1453 Müzesi'ne gittiğimizde Fatih Sultan Mehmet'in çocukluk defteri diye bir şey çıkıyor karşımıza. Bunu küçük yaşlarda bir takım ona atfedilen, yaptığı söylenen çizimler var. Şimdi buradaki çizimlere de baktığımız zaman özellikle çok çok farklı alanlarda birçok görsele yer verdiği ortaya çıkıyor. Şimdi ben sizi alayım buradan bir de şeye götüreyim.
Hocam bu Topkapı Müzesi'nde mi bu?
Sultanahmet'e götüreyim. Topkapı'da Panorama 1453 Müzesi. Orada üç boyutlu görüntülerin de sergilendiği, hani insanların da ailesiyle gidip görüp gezebileceği, bence görmesinde de çok büyük fayda olan bir müze. Şimdi bu ikisi bir kenarda dursun. Şunu çok iyi anlamamız lazım. Hani donanım ve yazılım meselesi var ya hocam. Biz dünyaya geldiğimiz anda bir donanımla geliyoruz. Ama bunun üzerine atacağımız yazılım çok önemli. Bu benzetmeyi özellikle mühendisler çok seviyor. Siz de bir belki köken olarak sizin de hoşunuza gidiyor olabilir. Benim de çok hoşuma gidiyor bu arada. Çünkü olayı çok netleştiriyor, anlatıyor. Yani Sultanahmet'e gidelim sevgili hocam. Sultanahmet Meydanı'na o tramvaydan inip girdiğimizde solumuzda Alman Çeşmesi kalıyor ya. Hani meydana doğru girdiğimiz zaman sıra sıra 3 tane dikili taş var. İlk taş, karşımıza çıkan taş bundan yüzlerce yıl önce Mısır'ın Karnak şehrinden getirilmiş.
Bizans, Roma, Karnak şehrinden getirmiş onu. Neden? Çünkü o zaman için bu Mısır'daki taşların çok büyük önemi var ve oradaki kıymetli bir şeyin buraya getirilmesi de bir güç aslında göstergesi. Ama bizim ilgilendiğimiz taraf şu an burası değil. Tarihsel anlamıyla bu ama değil. O taşlara gidip baktığınızda ne görüyorsunuz biliyor musunuz sevgili hocam? Orada yukarıdan aşağıya doğru böyle bir takım şekiller görüyorsunuz. Ve hiçbir yazı kullanılmadan o şekiller aracılığıyla aslında bir hükümdarın tahta çıkışını vesairesini bize anlatmışlar. Bu örnek bizim için neden önemli? Bugün nörobilim aslında bir bilgiyi kalıcı hale getirmekte yazı kadar görselin de, bunu görselleştirmenin de önemli olduğunu söylüyor. İşte ben de diyorum ki aslında hani geçmişte bugüne dair böyle beyin görüntülemeleri olmadan insanlar da bunu farklı alanda kullanabildiklerine göre demek ki bu bizim donanımımızda var olan bir şey. O yüzden bunu önemsemeliyiz. İyi miyiz buraya kadar?
Harika hocam.
Güzel.
Yani şimdi yazıdan yazıyı okuduk. Zihnimizde tutabilmek için görsellerin önemine doğru geçiyoruz.
Kesinlikle. Hatta yazıda bir de hızlı okuma serimizde neden bahsetmiştik? Yazıyı da kolay bir şekilde ezberlemeden akılda tutmak için anahtar kelimenin öneminden bahsetmiştik. Keyword demiştik. O burada yine karşımıza çıkacak. Bir bütün olarak adım adım hazırlıyoruz aslında izleyenleri, dinleyenleri bir takım şeylere. Burada da işte zihin haritaları dediğimiz yöntem de aslında bundan seneler önce ta bu gösterdiğimiz Da Vinci gibi bir takım bilim insanlarının da belki adına o dönemde öyle demeseler bile bir not alma aracı olarak karşımıza çıkan bir metodoloji, bir yöntem. Ve bu metodoloji şöyle aslında bunu da kendisi gibi bir zihin haritasıyla anlatırsak bu metodolojinin o klasik standart alt alta not alma sisteminden farkı nedir? Tekrar söylüyorum. O metodu alt alta listeleme yöntemini tamamen hayatımızdan çıkaralım demiyorum. O bir yerde dursun. Ama bunun yanında bilgiyi kalıcı öğrenmeyi sağlamamız için mutlaka böyle bir harita çalışmasına çevirmek çok daha verimli hale getiriyor. Peki nedir hocam bir konuda zihin haritası oluşturma adımları?
Hatırlarsanız kendimi tanıtırken de bir CV haritası göstermiştim. Ortada o konuyu anlattığımız şeyin ana fikrin bir görseli ya da başlığı olur demiştik. Sonra işte bu başlıktan etrafa çıkan alt başlıkların yer aldığı bir dallar olur demiştik. Ardından bu dalların üzerine uzun uzun cümleler yazmak yerine o konuyu bize hatırlatan anahtar kelimeler yer alır. Bu anahtar kelimeler kısa ve bize konuyu kolay hatırlatır olması gerekir demiştik. Sonra bilgiyi kendi içerisinde kategorize etmek için renklerden faydalanmıştık. Ben de o yüzden bugün biraz daha böyle renkli bir tişört giydim üstüme. Sonra ne dedik? Resimler, görseller. Bir görsel 1000 kelimeye bedel diyor Tony Buzan. Bu işin üstadı, bu işin mucidi. Biz kelimeleri hafife almıyoruz, küçümsemiyoruz. Tanpınar'ın dediği gibi kelime anlam ve sestir. Ama bu sese daha iyi bir ruh verebilmek için, görüntü verebilmek için resme ihtiyacımız var. Peki bu haritayı da kağıdımızda orada yazdığımız gibi bu kez dikey kullanımdan yatay kullanıma geçerek daha geniş bir alanda ve resmin bütününü görerek bir çalışma sağlıyoruz. Şimdi buraya kadar tamamız. Bunu bir sonraki videoda adım adım nasıl oluşturacağımızı konuşacağız. Ama ben şimdi bir şey daha göstereyim hocam. Sonra topu size atacağım. Aslında bakın bu görsel bize neyi hatırlatıyor biliyor musunuz? Tesadüf değil. Şunu hatırlıyorsunuz değil mi? Bu neydi hocam? Bu nörondu.
Nöron hocam, beynimizdeki milyarlarca nörondan bir tanesi.
Nöron. Evet. Peki bu nöron nasıl çalışıyordu bir bilgiyle karşılaştığında? O bilgiyi alıp başka bir nöronla bağlantı kurarak ve bu bağlantıyı güçlendirdikçe kalıcı hale getirerek ve bir nöron ne diyorduk hocam? 10.000 başka nöronla bağlantı kurabilir diyorduk. O yüzden ben diyorum ki Tony Buzan'a saygı duymamın en büyük sebeplerinden biri şu cümle çok önemli. Bizde olanı bize vermiş.
Hı hı. Çok güzel.
Yani senin beynin bak zaten böyle çalışıyor. O zaman çalışma metodolojini de sen aynı o küçük nörondaki gibi bunun üzerine inşa et diyor.
Hocam şimdi bir görsel 1000 kelimeye bedeldir dedin. Bence çok önemli. Ve burada ben şuna atıfta bulunmak istiyorum. Şimdi Da Vinci'den açınca hocam sen bir şeyler ekleyince benim de bir şey aklıma geldi. Da Vinci çok hakikaten Rönesans'ın dehalarından kabul ediliyor. Zamanında hani o O dönem bir sözü var. Aslında ilk eserini inceliyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam ilk eserinin ismi Manzara. Ve o eseri çalıştıklarında bilim insanları eserde sağ el ve sol el vurgusu eşit sayıda ya da birbirine yakın. Yani aslında Da Vinci bir ambidexter.
Harika.
Her iki elini de eşit yetenekte, eşit hızda, eşit beceriyle kullanabilen bir deha. Ama bir sözü var. Keşke bunun İtalyancasını söyleyebilsem. Daha havalı olurdu ama Da Vinci resim akıl işidir diyor.
<laughs>
Resim akıl işidir diyor.
Harika.
Bak resim hayal gücüdür. Bunu küçümsediğim anlamda söylemiyorum.
Evet.
Yaratıcılıktır, görünemeyeni görmektir demiyor. Resim akıl işidir diyor. Ve bu akıl işidir lafın arkasında enteresan bir şey var. Eserlerinde çok enteresan bir matematik dizisi var. İsmi Fibonacci. Birle başlıyor, birle devam ediyor. Ondan sonraki her sayı önceki iki sayının toplamı. Yani 1, 1, sonraki 2 oluyor. Ondan sonraki 2 ile 1'i topluyorsun 3 oluyor. Sonra 3 ile 2'yi topluyorsun 5 oluyor. Bu seriyi ileriye doğru çektiğinde her zaman bir sayı kendisinden önce gelenin, ondan sonra kendisinden 2 sonra gelenin ve kendisinden 3 sonra gelenin 0,23, 0,38 ve 0,61 hep böyle çıkıyor. 0,23, 0,38, 0,61 ve hatta 0,61, %61 ilahi oran olarak da kabul ediliyor.
Hı hı.
Çünkü doğada her yerde bu var. Her yerde %61, her yerde %38, her yerde %23 ve bunu Da Vinci eserlerinde bu oranlara sadık kalıyor. Yani Mona Lisa da dahil olmak üzere. Dolayısıyla bu çok önemli bir teknik. Yani biz doğayı çok seviyoruz. Doğadan çok etkileniyoruz. Oradaki harmoniden, oradaki uyumdan, oradaki dengelerden. Aynı dengeyi, aynı uyumu bir eserde görünce, bir resimde görünce, bir sanat eserinde görünce doğaya duyduğumuz ilgi esere de dönüşüyor. Dolayısıyla çok enteresan yani Da Vinci'nin ve Fatih Sultan Mehmet'in görsellere, yani bak bugün insanlara anlatmaya çalıştığımız teknikler, yazılımınızı geliştirin. Yani burada bir donanım var, beyin var.
Hı hı.
Bu yazılımınızı geliştirin, upgrade edin ki donanım çok daha etkili çalışsın. Zihin haritalarıyla, anlayarak hızlı okumayla, efendime söyleyeyim diğer alanlarla, nöro pazarlamayla, nöro satışla, onunla bununla. İşte bak bugün halen konuştuğumuz bilim insanları bu teknikleri daha o zaman bunlar telaffuz edilmezken görseller, resim akıl işidir, oradaki matematik vesaire kullanmışlar.
Hı hı.
Yani bir yere boşu boşuna gelinmiyor.
Hı hı.
Yüzyılları aşan isim olabilmek kolay olmuyor. İşte bunlar hocam.
Vallahi çok güzel söyledin sevgili hocam. Hakikaten doğa bize bu konuda çok büyük ilham veriyor. Hani burada ben bir nöron görüntüsü kullandım ama aslına bakarsanız bu da hayatın içerisinde, doğanın içerisinde aynı bir ağacın dalları gibi, bir yaprağın damarları gibi ya da kalbin o bütün vücuda dağılan damarları gibi yine bizim içimize ve doğaya zaten kodlanmış bir şey, bir şifre. O yüzden hani bunlardan ilham alarak bir şekilde inovasyon dediğimiz şey de zaten bunları görüp fark edip farklı alanlarda geliştirip uygulamak demek. Dolayısıyla o kadar güzel hakikaten özetlediniz ki vallahi çok teşekkür ediyorum. Şimdi kahvemizi alıp şöyle Kuzguncuk'ta sizde sahile bir inesim geldi. Sohbeti öyle devam ettiresimiz geldi.
Evet, hocam onları yapacağız.
<laughs>
Buradan da devam ediyoruz. Şimdi o zaman bizi izleyenlere senin bu efsane deneyimlerini, hazineni dinleyenlere önce ben tekrar şunu hatırlatayım. Lütfen birinci videodan başlayarak gelin, ilmek ilmek işliyor hocam. Dolayısıyla anlatılanların bütünlük kazanması adına lütfen izleyerek gelin. Bir sonrakinde de anladığım kadarıyla hocam zihin haritalarında artık elimizi çamurun içine sokup uygulamaya geçiyoruz.
Kesinlikle. Orada da şöyle veda edelim isterseniz. Bu gösterdiğimiz hep bir dijital uygulamalardı. Ama hani bu iş manuel nasıl oluyor? Ben aslında şimdi videodan önce size söylemedim. Bir sürpriz görüntü göstereyim. Sizi böyle birkaç sene öncesine götüreyim. 2019 hocam. Ekonomik buluşmalar. Hatırlıyor musunuz? Ekonomik buluşmalar.
Hatırlam.
Bakın bu benim sizleri dinlerken, işte sizinle birlikte kıymetli dostları dinlerken, bakın burada sizin dal çıkıyor buraya yukarı, yukarı değil mi? Dal çıkıyor.
Evet hocam.
Anahtar kelimeler var, cümleler var. Bu benim sizi dinlerken almış olduğum bir taslak harita. Biz buna ne diyoruz çizimde? Eskiz diyoruz. Sanatla, çizimle uğraşanlar çok iyi bilir. Gerçi mühendislikte de vardır belki bu tabir. Eskiz diyoruz. İşte bizim bir sonraki videomuzda göstereceğimiz şey, bir eğitimi dinlerken, bir semineri, konuşmayı dinlerken, bir kitabı haritalandırırken, bir toplantı notu çıkarırken bunu nasıl pratik, kolay, kalıcı yapacağız? Bunu sonra alacağız hocam. Bunu da alacağız. Dijital dünyanın da nimetlerini kullanıp şu hale getirip çat diye ekibe göndereceğiz. Herkes bir bakalım izlediği konferansta, seminerde neler dinlemiş, dikkatini çekmiş. Toplantıya girdiğimizde herkes kendi haritasıyla girdiği zaman dinleyenle dinlemeyen veyahut dinlediğinde farklı şeyler duyan çok net bir şekilde ortaya çıkacak. Bir sonraki videoda bu uygulamalarla, keyifli uygulamalarla devam edeceğiz. Şöyle paylaşımı durdurayım.
Sevgili hocam, kapanış sözünü size vereyim.
Emeklerine sağlık. Estağfurullah hocam. Emeklerinize sağlık. Teşekkürler. Bir sonrakinde zihin haritalarına daha detaylı ve uygulamalı olarak gireceğiz diyerek ben de burada noktayı koyayım hocam. Aklına sağlık.
Sağ olun hocam. Söz uçar, yazı kalır, yazı gider, harita kalır diyoruz. Sevgiler hocam.
Bir mukabele.